Dünyadan Türkiye'nin hazırlayıp sunduğu Dünyada Bugün'e hoş geldiniz. 16 Eylül Çarşamba gününün haberleriyle karşınızdayız. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. İlgili konulardaki yorumlarınızı da bekliyoruz. İyi seyirler. Fransız güçleri Büyük Sahra'da İŞİD liderini öldürdü. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Perşembe günü erken saatlerde Fransız güçlerinin Büyük Sahra bölgesinde İŞİD lideri Adnan Ebu Velid el-Sahravi'yi öldürdüğünü duyurdu. Macron, El-Sahravi'nin öldürülmesi hakkında Sahel'deki terörist gruplara karşı mücadelemizde bir başka büyük başarı, dedi. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly, El-Sahravi'nin Fransız Barkhane Kuvvetleri tarafından düzenlenen bir saldırıda öldürüldüğünü açıkladı. Rusya, Zapad 2021 tatbikatlarının ardından Belarus'tan askerlerini ve teçhizatlarını çekmeye başladı. Zapad 2021 askeri tatbikatları 10-16 Eylül tarihlerinde Baltık Denizi ve Kaliningrad bölgesinden Rusya'nın Voronezh ve Nizhny Novgorod bölgelerine kadar uzanan bölgede gerçekleştirildi. Tatbikata 200 bin asker, 80'den fazla uçak ve helikopter, 290'dan fazla tank ve 15'e kadar gemi olmak üzere 760'a yakın askeri teçhizat katıldı. Çin'in toryum yakıtlı nükleer reaktörü bir devrim niteliği taşıyabilir. Çin, yakında kuzeyde bir çölün ortasında toryum tabanlı bir nükleer reaktörü test edecek. Reaktör işe yararsa nükleer enerji biçimlerine daha güvenli, daha verimli alternatifler yaratmaya yönelik önemli bir kilometre taşı olarak hizmet edebilir. Avrupa Komisyonu medya çalışanlarının güvenliği konusunda endişeli. Basın mensuplarına yönelik fiziksel ve çevrim içi saldırıların artmasının ardından Brüksel, Avrupa Birliği hükümetlerini gazetecileri korumak için harekete geçmeye çağırdı. Komisyona göre 2020'de 23 AB üye ülkesinde 98 gazeteci ve medya çalışanı saldırıya uğradı. Sınır Tanımayan Gazeteciler Kuruluşu 15 yıl önce yılda sadece 4 gazetecinin öldürüldüğünü açıkladı. Avrupa Birliği yetkilileri artan sayıda saldırı konusunda endişeli olduklarını söyledi.
İran'dan yakıt taşıyan 4 konvoy, militan grup Hizbullah'ın ülkenin felç edici enerji krizini hafifletme girişimiyle Lübnan'a geldi. El Manar TV, 4 milyon litre dizel yüklü 80 kamyonun Suriye sınırından geçtiğini söyledi. Yakıt, ABD'nin İran yaptırımlarına Lübnan'ı bulaştırmamak için Suriye üzerinden ithal ediliyor. Fransa, Joe Biden'ı Avustralya Savunma Anlaşması'nı sabote etmekle suçladı. ABD ve İngiltere, Avustralya'nın ABD nükleer enerjili denizaltılarını satın alması için birleşecek. Avustralya'nın 40 milyar dolarlık Fransız tasarımlı denizaltı anlaşmasını iptal etmesine yardımcı olacak bir güvenlik ortaklığı kuracakları söyleniyor. Fransa Dışişleri Bakanı, bu acımasız, tek taraflı ve öngörülemeyen karar bana Bay Trump'ın eskiden yaptıklarını hatırlatıyor, kızgın ve kırgınım. Bu müttefikler arasında yapılmaz, dedi. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. Her gün dünyadan gelişmelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. İyi günler dileriz. Esen kalın.